Hava atışı yapıldı, maç başladı. İlk hücum ev sahibi Aliağa Petkim Spor'dan geliyor. Tarık Filip. üç sayılık atışı başarılı. Tarık Filip de Vasiliauskas ikili oyun, İlhammer pot altına Ege'ye indirdi. Ege Arar boşluk arıyor. Çok güzel kıvrıldı Ege Arar. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde son maçında Tofaş'ın üst üste üçlüklerle maça başlamıştı Berkan. Dördüncü sırada bitirip elendi. Bu arada Thomas Wimbush'a çok güzel pas Ege Arar'dan. Tarık Filip, Jeremy Simmons'ın perdesinden çıktı. Orta mesafesi başarılı değil. Berkan hücum reboundunu kovaladı ve aldı. Topu da Berk'e kazandırdı. Zubcic bomboş kaldı. İndirdi Simmons'a. Ekstra pas Jeremy Simmons'tan. Şimdi Tarık Filip potaya gitti. Sol elle bıraktı. İsabeti bulamadı ama Muhsin Yaşar çok iyi takip etti pozisyonu. Kendrick Ray. Ray içeri yüklendi. İsabeti bulamadı. Zek tipledi pota altında, basketi yaptı. Steve Zek. Jeremy Simmons'ın perdesinden çıktı Berk. İçeri yüklendi. Berk Uğurlu çok güzel gitti potaya. Pozisyonu bitirdi. Vasiliauskas. Zek sağında. Vasiliauskas Thomas Wimbush'u buldu. Thomas Wimbush da potanın dibinden girdi. Vasiliauskas dört saniye kala uzaktan bir üçlük isabetli değil. Rebound mücadelesi. Canberk hücum reboundunu kazandırdı takımına. Kendrick Ray potaya gitti, isabeti bulamadı. Steve Zek smaçladı. Akun Purcell. Tarık Filip, on saniye var ilk yarının sona ermesine. Tarık Filip erken bir üçlük isabeti buldu. üç sayılık basket Tarık Filip'ten. Sonrasında çarşamba günü yirmi sekizinci hafta ertelemesinde Darüşşafaka Tekfen'le karşı karşıya gelecek. Ray. Baskı var Kendrick Ray'e. Tarık Filip çaldı topu. Tarık Filip smaçladı, bir de faul. Tarık Filip. Tomislav Zubcic. Wimbush var arkasında. Zubcic içeriği zorladı. Zubcic basketi buldu, bir de faul var. Bu kez Tomislav Zubcic. Aliağa Petkim Spor oyunda kalmakta zorlanıyor. Thomas Wimbush potaya gitti hemen. Canberk pası verdi. Vasiliauskas çeyreğin son topunda üç sayılık basketi buluyor. Vasiliauskas üç sayılık deniyor. İsabeti buldu. Ray. Pas arası geldi. Akun Purcell'den kimse yok arkasında. Akun Purcell ters smaç. Divon Akun Purcell. Tofaş Aliağa Petkim Spor deplasmanında. Aliağa Petkim Spor mola dönüşü yine top kaybı yaptı. Potaya Akun Purcell.
Bu mücadelede Tofaş on iki top kaybıyla şu an son saniyelere giriyor. Akın Pursel bir orta mesafe daha gönderdi. Akın Pursel ve maç sona eriyor. Tofaş Aliağa Petkim Spor'u deplasmanda seksen üç altmış iki mağlup ediyor.